Bizim canımızdır. Susarsan sus oradan. Sus. Konuş. Ben seni dinledim, sabrettim. Sana sabrediyorum ben. Sus. Konuşamazsın. Narinim kendi neslime. Peki yaptırdım mermer direkli. Hekimoğlu dedim de narin aslan yürek. Aferin. Kaçıncı sınıf? Hangi konuda çalışıyorsun? Fen bilimleri konusunda. Kimya. Aferin. O zaman sen bizim gaz işlerinden anlarsın biraz, değil mi? O da kimya da anlamına giriyor değil mi hocam? Bu e, şey, biber gazı, biber tozu. Sana özel ödev veriyorum. Sen bu konuda biraz daha çalış. Peki.
Oradan görünmüyor.
Bakalım. E, nasıl görünmüyor? E, görünüyor.
Işığı açıldılar Sayın Bakanım.
Ha.
Işığı açmasalar da görünmezler.
Işığı kapat ışığı.
Kapat ışığı.
Işığı kapat ışığı.
Işığı, ışığı kapatın çocuklar.
Bak. Gözükmüyor. Gene gözüküyor. Ha biz gözüküyoruz.
Yok Sayın Bakanım. Biz gözüküyorsa.
Bizim ışıklar
Vallahi ne haber ya? Eyvallah sağ ol. Ne var ne yok? Sevindim. Yok ya. Nereden bileyim sevindiğini? Hadi bir taklat da göreyim bak. Bir oyna bakalım. Oyna. Nasıl oynarsın? Çalsın. Çal bakayım. Aha. Çal davul. Bakanlığımız tarafından iki bin dokuz tarihinden, yani şimdiki Sayın Başkan'ın seçildiği tarihten bugüne kadar yapılan inceleme ve soruşturmaların dökümünü veriyorum. İstanbul. İstanbul bu listede yok. Örnek olarak almışız yani. Tamamı var bu listede. Tamamı var bu listede. Tamam. Şimdi beni bütün bilgiler dolayısıyla alkışladınız. Sürem, ha pardon, sürem bitti mi Sayın Başkan?
Evet, benim sürem bu kadar. Eğil dağlar eğil, üstünden aşam. Yeni talim çıkmış, varam alışam. Ölmeden bir dahi yâre kavuşam. Aldılar yarim elinden, cihan uyansın. Buna taştan yürek ister, nasıl dayansın?
Kurbanam kalın kaşına, taç yakışan başına, bir gün görmesem ey İdris Naim yanarım ataşına. Çünkü herkes Sayın İdris Naim Şahin İçişleri Bakanı olduysa ben de her şey olabilirim duygusu veriyor. Bir cumhuriyetin bunu başarmış olması az bir şey mi?